Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Godzilla bölümü oynayacağız. Bildiğiniz gibi trend bir şey. Biz de tabi izlenmeyi hiçbir zaman kaçırmayız. Bugün yanımda Aliye var arkadaşlar. Komşu çocuğu namı değer. Buraya geldi ve bilgisayarı, telefonu, tableti hiç bırakmaz kendileri. Saygılar. Evet arkadaşlar, komşu çocuğu Aliye'yi uğurladıktan sonra tekrardan devam ediyoruz. Neden gitti ben de bilmiyorum ama muhtemelen utandığı için gitti. Belki gelecek el bizde devam eder. Bir dakika lan, bu ses kaydı alıyor mu?
Azerba.
Alıyormuş.
Number चार बेचारा नीचे गिर गया।
Şu arabaya binip arkadaşlar buradan uzayacağız hemen. Oha, örümcek karşı. Oha lan, kaç tane oğlum bunlar? Tekliyle mi gireceğiz anasını satayım? Hayda. Böyle akrepli iş çıkma dedi. Ananı avradını geliyor. Lan git. Arabayla ezerim abi en basiti diyecektim ki. Ananı avradını. Lan lan. Siktir git ananı avradını ya. Oğlum biz niye bunun... Oğlum arabayla ezilmiyor muydu ya? Anasını ya. Belki deli taklidi yaparsam video daha çok izlenir diye düşündüm. Var ya bir tane adam. İnelim de şu Godzilla'nın artık geçen el yenilmiş olmamız sizi şaşırtmasın arkadaşlar. Neyse artık şu video izleme stratejilerini bırakalım da oyuna odaklanalım değil mi? Gel bakayım. Ver baba bunları, ver ver. Bir araba bulup direkt abi Godzilla benim hedefim. Allah, elim çarptı. Aha, araba var orada. Abi Allah aşkına yine boku bokuna ölmeyelim de. Tek isteğim o. <laughs> Bu arada Allah rızası için Twitch kanalım var. Evet geldik. Biraz alana doğru gidelim. Sonra dur şu haritadan bakalım. Hadi bakayım. Abi Godzilla'yı daha önce hiç oynamadım bu modu. Yani geçen el oynadığımızı saymazsak. Ondan hani merak ediyorum. Sadece yeni modun geldiğini ve çok izlendiğini biliyorum. <laughs> Full izlenme odaklı gidiyorum yani. Umarım bizimki de izlenir yani, değil mi? İzlersiniz. Yok mu babacım şöyle? Neredeyiz lan? Dur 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 dur. Oğlum. Şuraya doğru gidelim. Oradan zaten direkt şey yaparız. Adamın önünü keseriz diyecektim. Deniz var, köprü yok mu? Oho abi biz nereye gelmişiz ya?
Aha bak şu, şu diş şeyinin olduğu yerde hep bu böyle uzaylılar şeyler falan oluyor, yaratıklar. Ananı avradını sese bak. Şurada akrep var beyler. Geçen, geçen elde de akrebe ölmüştük. Bu sefer akrebe ölmek yok artık. Aha şuradaki arabayı alalım, o daha güzel. Gel babacım. Devam ediyoruz babacım. Abi görüntü niye? Başlayacağım yapacağı işe ya. Sokarım yapacağı işe bunun ya. Görüntü ikide bir gidip duruyor abi. Şu görüntü sorununu çözebilsem çok iyi olacak da. Godzilla yine kaybettik. Gel bakayım. Abi bir kere göreyim şu Godzilla'yı ya. Gelme koydumun salağa, gelme ya. Abi delireceğim ya, delireceğim ya, delireceğim var ya. Godzilla'yı da bulamadık zaten onlar. Aha. Aha zehirli. Geliyor lan. Lan S G. Lan. Yürü git. Adamın asabını bozma burada ha. Geliyor geliyor geliyor. Lan Godzilla uyarısı verdi. Godzilla sen neredesin? Godzilla sen neredesin? Var. Sağ tarafta ve aa aynen şurada Godzilla. Godzilla'ya doğru uçuyoruz, dur. Nereye gitti lan? Aha vardık sayılır Godzilla'nın yanına. Şurada. <laughs> Onunu avradını bize sıkıyorlar lan. Biz Godzilla odaklıyız abi biz. Ben bu dünyadan değilim arkadaşlar. Hayda. Oğlum bizde silah da yok, adam akıllı dur. Şuradan biraz lootlanabilirsek. Ver abi ver, ne varsa ver bize. Hiçbir şey yokmuş. La oğlum ya, elim çarpıp duruyor.
Bu Godzilla bildiğin dinozor hayvan gibi bağırıyor deminden beri. Ver baba hepsini ver. Yapacağın ayarları ben senin ya. Yapacağın ayarları ben senin, gel. Gel babacığım gel gel. Elimizde yine hala güçlü silah yok ama yürek yiyip gideceğiz yanına. Oğlum bu ne lan? Hayvan gibi bu. Abi otuz bin fite çıkıyor mu bu? Çıkmıyor mu? Herkes Godzilla'nın peşinde. Az sevdir, az sevdir. Godzilla odaklı gitmeyecektik işte. Hayda, on bari sen öldür de Godzilla tarafından öldürüldük diyelim ya. Hadi kuyruğunla bir geçir bize. Ah.
Artık kesin kararımı verdim. Onu öldürecektim ve hemen silahlandım. Ulan Allah cezanı, tam silahlandığımda adamlar beni öldürdü. <laughs> Neyse, ciddiyetimi bozmadan hemen arabama bindim. Ve o yaratığı da öldürmek için dibine kadar sokuldum. He anasını satayım, sıkılmıyor işte. Ve burada gördüğünüz iki Anadolu aslanı o dağlarda şehit düştü.
Check it out.